Bu videoyu like atıp kanalıma abone olursan inşallah gümüş sandıktan ya da ücretsiz sandıktan efsanevi düşürürsün. İyi seyirler. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale'de kart açılımlarının bir başka bölümüyle daha karşınızdayım. Evet, e, en sonki bölümümüzde on beş tane kart açılımı yapmıştık ve bayağı bir e, güzel bilgi gelmişti ve ben de bu videoya özel e, yirmi video, yirmi tane kart açmak istedim. Evet, yirmi tane kart aldım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde açmaya başlayalım. Bu arada E, çekilişi merak ediyorsanız çekiliş e, Instagram sayfamda açıklanacak arkadaşlar, onu da buradan söyleyeyim. Instagram sayfamda aşağıdaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz Instagram sayfama. Evet, bu arada biraz hafiften bir hasta oldum gibi oldu. Yani hasta olmadım ama böyle e, içerilerim biraz doldu arkadaşlar, zaten sesimden anlıyorsunuzdur. Ama böyle bir hastalık belirtisi yok ama sürekli hapşuruyorum yani. E, bir belirti bu var yani, sürekli hapşuruyorum. Ve sesim biraz da tuhaflaştı yani, sadece bu sıkıntı var, yoksa bir e, yorgunluk, mecalsizlik yok yani. Anladınız mı? Ee, sadece biraz hapşırıyorum ve biraz da sesim tuhaf çıkıyor. Sadece sıkıntı bu. Güzel kartlar bekliyorum arkadaşlar bu bölümde. Çünkü biraz e, birazcık e, bakkaldan seçerek aldım. Böyle şansına falan filan yaparlar ya. Öyle biraz aldım, bakalım, bunu uğurlu düşünüyorum. Yani bu kartların içinden böyle bir iki üç tane efsanevi bekliyorum. Hadi bakalım inşallah. Evet. Dediğim gibi efsanevi çıktı arkadaşlar. Bir tane efsanevi şimdiden çıktı. Güzel. E, Lav tazı ve mini Pekka çıktı. Gerçekten güzel oldu. Bakalım. İnşallah e, iki tane daha efsanevi patlatır bakalım ya inşallah. Açalım bakalım. İskelet ordusu ve çarpma. Güzel güzel. Bu bölümdeki fena kartlar çıkmadı. Yani çıktı, çıkan karttan bir tane daha ekstra olarak çıkmadı yani. Anladınız mı? Geçenki e, kart açılımlarında aynı karttan elli tane çıktı olmuştu. Şu ana kadar hepsi farklı çıktı. Bakalım inşallah e, farklı çıkmaya devam eder. Hadi bakalım, açalım şunu da şuradan. Evet. <laughs> Dediğim gibi şom ağzımı açtım. Evet. Az önce açılan kartların aynısı şimdi bir daha açıldı. Evet, ben şom ağızlı bir insanım galiba. Kart düştü de arkadaşlar, kusura bakmayın, onu almak zorunda kaldım. Tamamdır. Şimdi şunu açalım bakalım. Buradan inşallah bir efsanevi bekliyorum. İnşallah. Evet. Şom ağızlı bir insan olduğumu buradan kanıtlamış oluyorum. Ee, çıkan kartlardan çıktı yine. Bakalım inşallah biz bu def-, e, bu defa da öyle olmaz. Evet. Ee, şimdi şöyle bir açalım bakalım şunu. Evet, bu sefer farklı çıktı. Ee, Goblinler ve Havan. Evet, güzel, fena değil. Kötü bir kart çıkmadı ama. Hala e, arkadaşlar bu kartlarla nasıl bir şey yapacağımı kararlaştıramadım. Yani bir sürü kartımız oldu ama ve lakin hala güzel bir seri bulamadık. Evet, dev iskeletle roket çıktı. Herkes yazmış ki abi bunları bir kutuya koy ve karıştır ve bunlardan çıkan kartlarla bir savaş yap demiş. Ya ben zaten öyle bir video yaptım arkadaşlar. Yani sadece i harfinden ulaşabilirsiniz o videoya.
Evet, şu ana kadar çıkmamış kartlardan bir tane çıktı diye düşünüyorum yani. Valkür daha önceden çıktığını hatırlamıyorum. Valkür ve oklar çıktı. Güzel. Yani arkadaşlar öyle bir video yaptım ben zaten ama hala ve hala e, öyle video yap diyen bayağı bir kişi oluyor. Arkadaşlar onu yaptık. Onu da söyleyeyim yani. Gerçekten de yaptık. Bu arada bu video kaç dakika olmuştur? E, üç dakika falan olmuş videoyu başlayalım. Ve bayağı bir hızlı açtım bu sefer. Bayağı bir pratik oldu ya. Harbiden. Bu arada ellerim hızlandı bu kartları aç aça. Ee, Yıldırım ve Pekka çıktı. Güzel, fena değil. Yani arkadaşlar bu kartlarla daha güzel bir seri bulabiliriz. O yüzden de e, daha güzel bir seri istiyorsanız e, güzel bir fikir verin. Evet. Binici ve Goblinler. Evet, bakalım başka var mı yok mu, hep beraber görelim. Şimdi bakalım burada ne var? Yine aynısı çıktı ya. Üst üste ikisi de aynı çıktı. Kötü. Güzel demeyeceğim bu sefer. Evet. Abi bu aralar konuşamıyorum şu an arkadaşlar, fark ettiyseniz dediğim gibi e, böyle bir belirti var bende, hasta değilim ama ve lakin böyle bir ses çıkıyor benden, anlamadım, böyle bir tuhaf çıkıyor sesim. İnşallah hasta olmam ya, bazen böyle oluyor, ucundan sıyırıyorum, aynı kartlar çıktı yine. Bazen ucundan kurtarıyorum hastalıkları, bazen gerçekten kötü hasta oluyorum. İnşallah hasta olmadan kurtuluruz ya. Bir dua edin kurtulalım. İnşallah, zaten şu an hasta olmadım, onu da söyleyeyim yani, daha hastalık belirtileri bile gözükmedi. Sadece bir iki defa hapşurdum. Yani birkaç defa diyeyim ya da bir iki defa az oldu. Birkaç defa hapşurdum ve e, şu an sesim biraz değişik, fark ediyorsunuz. Böyle bir sıkıntı var. İnşallah daha da ilerlemeden e, bu hastalık çözülür. Çünkü bayağı bir e, güzel yemekler yemeye başladım. Yani güzel yemekler derken sağlıklı besinler beslenmeye başladım. Evet. Bombacıyla bomba kulübesi çıktı. Kulesi. Pardon, kusura bakmayın. Yani mesela e, sağlıklı ıhlamur olarak, ıhlamur diyorum şey, e, nane limon falan içiyorum. Gerçekten iyi geliyor. Evet, efsanevi. Burada kraliyet devi var ve burada da buz büyücüsü. Evet, iki tane efsanevi çıktı arkadaşlar. Şimdiden iki tane efsanevi çıktı. Şimdi üçüncüsü çıkacak mı inşallah, zaten üç dört tane kartımız kaldı. Hadi bakalım, inşallah bir efsanevi bekliyorum. Evet, e, çarpmayla o, e, neydi onun adı? İskelet ordusu çıktı. Şimdi bakalım, devam edelim. Burada ne geliyor? Hadi açıl. Açıl lan. Heh. Şimdi bakalım, inşallah bir efsanevi daha diyecektim. Yine aynısı çıktı ya. Abi deli oldum, deli deli. Bakalım burada geliyor mu bir efsanevi? İnşallah bir efsanevi daha gelir. Oo, silahşör sanki şu ana kadar çıkmamıştık diye hatırlıyorum ama silahşörle ve fe-, felaket kulübesi çıktı. Güzel. E, kulübesi dedim, pardon, kulesi. Bazen karıştırıyorum böyle. Söyleyemiyorum tam.
Bakalım burada ne geliyor? Yine bombacıyla bomba kulesi çıktı. Şimdi arkadaşlar e, bunları bir toparlayayım ben. Evet arkadaşlar, şimdilik açtığımız kartlar burada. E, diğer kartlar da burada, yani bizde olan kartların diğerleri de burada gördüğünüz gibi. Bu şekilde hayvansıl derecede kartımız oldu. Yani açıkçası arkadaşlar e, bu da şuraya kadar gelecek gibi gözüküyor. Yani daha yükseklere çıkacak gibi gözüküyor. Çünkü siz kart açılımlarını bayağı beğeniyorsunuz. E, bana öyle geldi. Herkes güzel bir like atıyor açıkçası. Ve gerçekten de güzel yorumlar geliyor. Ama tek istediğim sizden bunlarla ne yapabileceğimizi söylemeniz. Yani bu kartlarla neler yapabiliriz bana yorum kısmında yazarsanız sevinirim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız like atarak, yorum yazarak ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.